Ben kendime göre hep doğruları yapmaya çalıştım. Hatasızdım diyemem ama doğru davrandım. Her şey iyi, kurallara uygun olsun diye yaptım ne yaptıysam. Yine de neyse işte. Şunu söylemek istiyorum. Ben aslında sizi hep takdir ettim. Azimli, dürüst bir hanımsınız. Keşke böyle olmasaydı. Keşke... Hay Allah, gıcık tuttu herhalde. Size acil şifalar diliyorum.